Ve muhteşem maçın sonundayız. Kızılçullu maçtan mağlup ayrıldı ama çok iyi mücadele örneği gösterdi. İki genç isim Keremcan ve Alican'la birlikteyiz. Önce Keremcan, senin düşüncelerin nedir? Nasıl maçtı?
Vallahi kendileri de söyledi. Erkan abi bir dakika. Kendileri de söyledi, biz en zevkli maçımız buydu yani, ikidir denk geliyoruz. Çok güzel mücadele de ediyoruz. Maç zaten son ana kadar kopmadı. Mükemmel maçtı. Bu maç biraz değişikti. Fair play çerçevesinde geçti. Geçen maçta bazı sıkıntılar vardı. Ama iyi takım da iyiydi. Gönülden kutluyorum. Sağ olun.
Evet, tebrikler. Evet Alican, senin de güzel bir golün vardı. Nive'yi de aldın. Neler düşünüyorsun?
Öncelikle teşekkürler. Keremcan'ın dediği gibi çok zevkli bir maçtı. Arkadaşlara başarılar diliyoruz. Mağlup olsak da yapacak bir şey yok. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Evet, tebrikler arkadaşlar. İyi mücadeleden dolayı. Bundan sonraki maçta başarılar.
Teşekkürler.
Ve muhteşem maçın sonundayız. Atlantik Halı maçtan 5-4 galip ayrılmasını bildi. Uğur Hocam'la birlikteyiz. Hocam nasıl maçtı? Güzel bir galibiyet aldınız. Neler düşünüyorsunuz?
İlk önce rakibimizi kutluyorum. Arkadaşlarımız gerçekten iyi bir mücadele verdi. Bu galibiyeti de Denizli mağazamızda çalışan Burak arkadaşımıza armağan ediyorum. Her şey onun için de bugün. O organize etti her şeyi. Teşekkür ediyoruz Burak'a. Galibiyet de ona armağan olsun.
Evet, tebrikler tekrardan. Evet Hasan Hocam, senin de düşüncelerini alalım.
Hakkımız olan bir galibiyetti. Geçen maç yenilmiştik. Bu sefer rövanşı aldık. Takımın gücünü de gösterdik. Teşekkür ediyoruz.
Evet, tebrikler. Evet Ömür Hocam, senden de bir iki kelime bir şeyler alırsak.
Zor bir maçtı. Rakip arkadaşlara da teşekkür ediyoruz. Arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Güzel bir maç oldu. Teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkürler. Evet hocam, topla geldin.
Dünyanın en güzel oyunu futbol. Herkes bundan bir zevk almayı bilmeli. Biz de bugün oynayarak zevk aldık. Yani bundan sonra başarılar diliyorum.
Evet, tebrik ediyoruz. Evet hocam.
Bugün abim Murat'a bağırdığım için çok özür dilerim.
Çok güzel bir golün vardı maçını.
Hakkını helal etsin. Bugün onu çok üzdüm. Rövanşını aldık. Rahatız. Bundan sonraki önümüzdeki maçlara bakacağız.
Evet, tebrik ediyoruz. Evet hocam, senin de düşüncelerini alalım.
İlk etapta zorlanmamıza rağmen maçı galip gelmeye başardık. Mutluyuz. Karşı takımı da kutluyoruz.
Evet, tebrikler. Hocam son olarak da senden düşünceni alalım. Bütün takımı tamamlayalım.
Sert maçtı. Helal olsun.
Evet arkadaşlar, tebrikler. Bundan sonraki maçta başarılar. İyi akşamlar.